Yani telefon değişti.
Taşkın ticaret aracınızı en sona doğru alırsanız. Çok acil, çok acil.
Wir werden alle schöne Nacht Hollywood machen.
2 20'lik euro, onluk euro istiyor. 20'lik euro istiyor, bir tane onluk euro istiyor. Alo.
5 bira. Biliyorsunuz Kars Oteller ve Lokantalar Derneği başkanlığı yapmaktayım. Kars Otel Derneğimizin ortaklaşa yapmış olduğu bir organizasyon gerçekleşti şimdi bugün burada. Tabii en büyük ayağı olan Kars Belediyesi vardı. Çünkü ev sahipliğini Kars Belediyesi yaptı. Kars Belediyesi ile birlikte ortaklaşa yapmış olduğumuz bir organizasyonda burada 111 katılımcıyla o 21 ülkeden 355 araç, 720 kişi, 51 uluslar dünya basınıyla birlikte Kars'a giriş yaptılar. Sizlerin de gördüğü gibi bu araçlar burada dizildikten sonra info alanlarımızdan yararlanacaklar. Yeme, içme, hediyelik eşya standlarımız, Kars'ın yöresel tanıtıcı broşürlerimiz, kaşar peynirlerimiz, ballarımız, yaklaşık 1000 kişi ağırlayacağız birazdan biz burada. Bu program yarın saat 11'e kadar sürecek buradan. Bu misafirler buradan da rally şeklinde yarışarak Gürcistan'a gidecekler. Gürcistan'a giriş yaptıktan sonra 355 aracını da Gürcistan hükümetine ya da devletine hibe edecekler. Bu 10 yıllık bir program, Almanya'dan startı verildi. Gürcistan'da finish verilecek. Ön ayağı olarak, ikinci, üçüncü ayağı olarak da Kars'ta bir gece konaklama yaptırtabilir miydik düşüncelerine yola çıkarak belediyenin de girişimleriyle yapıldı, kabul edildi. Şimdi karşılama merkezleri ve eğlence merkezleri kuruldu. Böyle bir ağırlama ve organizasyon yapıldı.
We had a very nice trip. It's about 1.5 week now. Mostly we sleep in the car. We enjoy the trip very much. We see lots of different parts of Turkey, and the people are very, very friendly, and we talk to them, and when we come somewhere and take place, they come and write their names down, and we talk to them. It's really nice and really enjoy it. And thank you for the very nice welcome here.
Yolculuk çok güzeldir. Yani Türkiye'nin bayağıdır geziyoruz. Bir ekip olarak bayağı bir araç buradaydık. Yolculuğumuz diyor çok sıcaktı falan, güzel geçti. Şimdi buradayız.
In the evening, I think there will be about 321 cars, and it's about 101 teams. One team is always 3 cars and 6 people, so it's between 600 and 700 people.
300 ila 350 ila 400 araç arasındayız ve 111 tane ekip var diyor ve bu ekipler ikişer, üçer kişiden oluşuyor.
Most of the cars are from Germany, Alemania. Some people are from Austria, Switzerland, and some persons are from Croatia, from England, from the United States. But mostly they are from Germany.
Çoğunluk Almanya'dan olmakla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nden, İsviçre'den, Hollanda'dan, Polonya'dan araçların olduğunu söylüyor. Yine son dediği gibi çoğunluk Almanya bizden diyor.
After Kars, we go to Georgia, and our final destination is Baku, Azerbaijan. <laughs>
This trip?
This trip was a nice trip through the Turkey land, and it's nice to be here. Thanks for the welcome. <laughs> It's great.
Ya, Türkiye çok güzel. Türkiye'de olmak çok güzel ve bu karşılamanız için size teşekkür ederim diyor. Burada olmaktan mutlu oldum.
Do you feeling Kars? How do you feel? How do you know Kars?
The sun is shining. It looks like great. We want to go around here and so we see. <laughs>
Güneş parlıyor. Kars çok güzel ve yani etrafı dolaşıp Kars'ı görmek istiyoruz diyor.
For camera. <laughs> Again, please. Thanks.
Thanks for your welcome.
Any fish in Kars?
No, it was in Trabzon. I'm just kind of destroying my
Oh, order.
Yeah.
Not commission.
Yeah, because I just had a very small fish.
On tree? Yes, small fish.
Already in a can.
Yes.
<laughs>
Thanks. Welcome to the Kars.
Thank you.
Oh,
Döner is good.
Very good.
Very good.
Yes.
Do you know döner?
Yes, I like Döner. In Germany, Every little town got döner. Every little, not only cities, every little town got a döner.
You are German?
Yes.
Yes.
From,
Welcome to Kars.
thank you, near Munich. I haven't seen much from Kars. We arrived now.
Sevgili arkadaşlar, stand önlerini lütfen boşaltalım.
It's my first döner here, but now we go a little bit in the city.
Lütfen stand önlerini boşaltalım. Misafirlerimiz gelebilsinler. Daha rahat işleyebilsinler.
And your landscape here is very nice.
Very nice, yes.
Yes.
Daha rahat işleyebilsinler orada.
Döner, döner is good.
Döner is very good.
Thanks a lot.
Yes, it's very fine here. It's a very fine, was heißt Land? Sag mal's nochmal. Village, a very a nice country. I have made many pictures. It's, yeah.
Reise der